Herkese merhabalar, ben Tolga Akbulut. Bugün sizlerle bir daire içinde T V arızası nasıl bulunur onu göstermeye çalışacağız. Şimdi ölçü aletimizi şu şekilde gösterelim. Şu omaj konumunu aldığımızda, kısa devre yaptığında bu sesi duyarsınız. Şu şekilde prizimizi yapıyoruz. Burada kısa devre gösteriyor. Şimdi ya bu T V prizinin içindendir ya da sigorta kutusundandır. Şimdi bu daireyi daha önce gezdiğimizde aynı şekilde balkondaki prizde de kısa devre olduğunu görüyoruz. Şu şekilde balkondaki T V prizini de gösterelim. Yine bu şekilde kısa devre gösteriyor. Muhtemelen sigorta kutusundan ikisi aynı yere bağlanmış. Şimdi onun bağlantısını çözelim hep birlikte. Ustamız Utku ile birlikte. Muhtemelen sigorta kutusunda ek yapılırken, bağlantı yapılırken bir kısa devre oluşmuş. Şimdi onu hep birlikte çözelim. Şu kablo olduğunu görüyoruz. Bir tane ana santralden gelen kablomuz var. İki tane daire içinde bağlantısı var. Şu şekilde ince teller, şase telleri bakır kabloya değdiğinde kısa devre olduğu gözüküyor. Bir tekrar deneyelim. Var mı başka üçlü kablomuz bizim?
Yok.
Yok. Muhtemelen şu şekilde ustamız baksın. Herhangi bir ince tel yok.
Değilmiş şu an.
Temiz gözüküyor.
Evet.
Şu an temizledik.
Değil.
Tekrardan prizimizi ölçelim. Eğer kısa devre gitmişse arızamız çözülmüştür. Eğer kısa devre devam ediyorsa priz içinde bir bağlantı hatası olmuş olabilir. Tekrar, tekrar omaj kademesini aldık. Şu an arızamız devam ediyor. Muhtemelen priz içinde bir sıkıntı var, bir bağlantı hatası var. Şimdi prizimizi söküp bakacağız. T V prizimizi söktük. Şimdi F konnektörü çıkaralım. Evet, şu şekilde çok ince tellerin, şase tellerinin bakır kısmına değip kısa devre yaptırdığını görüyoruz. Bunu prizi takarken arkadaşlar muhtemelen dikkat etmemiş, gözden kaçırmış olabilir. Şimdi bunu tekrar eski haline getirip düzeltelim. Şu şekilde şaseyi düzgün bir şekilde arkaya kıvırıyoruz. F konnektör bağlantı çıkmasın diye ve tekrar kısa devre olmasın diye güzelce bantlıyoruz. Bu elektrikçi bandı, izole bant diye geçiyor.
T V prizimiz uydu prizi diye de geçer. Üst çerçeveleri oturtmadan tekrar kontrolümüzü yapalım. Yine kısa devre bunda. Tamamdır. Bir deneyelim. Evet. Şu anda arızanın çözüldüğünü görüyoruz. Artık T V'mizi rahat bir şekilde izleyebiliriz.